İşte tam olarak biraz bundan bahsediyoruz. Asya böyle yatarken ağzından akanları görüyorsunuz.
Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de alnımda sinek olması dışında çok iyiyiz. Bugün bir problemimiz var bu arada. Biliyorsunuz gecenin yavrusu Anguslardan Asya şu an 3,5-4 aylığa yaklaştı. Bir problemimiz var. Bu konuda hem sizden bilgi almak hem de sizlere bir hikaye anlatmak istiyoruz.
Şöyle ki Asya'nın geviş getirirken ağzından böyle sıvı geliyor. Yani aslında katımsı bir sıvı geliyor. Ne olduğunu çok uzun bir süre anlayamadık aslında. Hani biz ishal gibi bir şey sanıyorduk. Sonrasında gördük yani ağzından o şeyin çıktığını, o şeylerin çıktığını. Sonra veteriner hekimimizle de görüştük ama bize çok ilginç geldi. Sizin de bu konuyla ilgili fikirleriniz varsa bizimle paylaşabilirsiniz.
İşte tam olarak biraz bundan bahsediyoruz. Asya böyle yatarken ağzından akanları görüyorsunuz. Yani geviş getiriyor. Tüm işkembe böyle ağzından geliyor. Şöyle önünde bir yığın oluşturuyor. Yani yaklaşık bu 1-1,5 aydır var. Veteriner hocamıza sormuştuk. 5. aydan sonra da devam ediyorsa tedavisine başlarız demişti. Hani bu olabilir falan gibi söylemişti ama böyle bunu da sizinle paylaşalım istedik. Bak, ağzından resmen böyle şey akıyor. İşkembesi geliyor hayvanın. Yani onun dışında böyle bir rahatsızlığı yok. Hani huzursuzluğu, ateşi, halsizliği yok. Sadece böyle bir şey yapıyor bu Asyacık. Bak kalktı şimdi. Şimdi bir orası vardı gördüğünüz. Bir de mesela şurada yapmış şu kadar. İğrenenler olursa kusura bakmasın. Sadece burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Akşam biraz da burada yatmış mesela. İşte şurada da falan yatmış biraz. Ağzından geri akıtıyor işkembesini. Ama dediğim gibi herhangi bir böyle sorunu, hastalığı da yok. Değil mi kızım? Gayet keyfi yerinde. Sadece şu bilgiyi de vermek gerekir. Detone oldum. Bu arkadaş böyle kafası yerde gezmeyi çok seviyor. Mesela özellikle diğer tarafı açınca, şimdi şu aradaki kapıyı açınca diğer tarafa geçiyor. Yerleri koklamayı, yerden böyle bulabildiği, nasıl söyleyeyim, tezek parçalarını, kurumuş tezek parçalarını ağzına almayı çok seviyor. Bir türlü ondan vazgeçiremedik bu hayvanı. Bak yine aranıyor. Tam bahsettiğim şey yapıyor. Bak göstereyim size. Ya bundan da engelleyemeyiz. Sonuçta burası bir ahır ortamı. Bak gidiyor orada. Dur kızım.
Hani böyle durumlarda buzağılar özellikle yabancı cisimlere böyle ilgi gösterdiğinde genellikle vitamin ve mineral eksikliğinden bahsediliyor. Hani onun da takviyesini yaptık, iç dış parazitlerini yaptık. Ama bu işten vazgeçiremedik Asya'yı. Bilmiyorum bununla alakası var mıdır? Buradaki izleyici olan veteriner hocalarımızın da böyle bilgilerini almak isteriz. Yani herhangi bir sağlık sorunu yok bunun dışında. <laughs> Ne oldu? Yapma kızım, yapma, yapma. Bak bunlar gibi bekle. Bak bu arkadaşlar yeme geldi. Karacama bak sen benim. Aslanım benim. Duva gibi oldu oğlum, duva. Şefoşum ne diyorsun ya bu işe?
Vallahi anlamadım ya. Hayatımda ilk defa gördüm. Zaten ne göreceğim? Hepsi ilk oluyor gördük. Hepsi ilk oluyor gördüklerimde ama bayağı şaşırdım. Bir de bayağı uzun zamandır var. Hocayla konuştuk. O da yani 5. aya kadar mı ne bekleyeceğiz demişti galiba.
Aynen.
Hani mide yani 4 midenin.
4 mideden biri çalışmıyor olabilir gibi bir şey mi demişti?
Aynen öyle bir şey dedi. Hani bilemiyorum çünkü biz ilk başta bayağı zamandır da algılayamadık. Yani onu ağzından mı çıkartıyor, nereden çıkar? Yani bizim bunu anlamamız da bayağı uzun bir zaman aldı. Yani yerde görüyorduk böyle bir şey ama ishal gibi bir şey sanıyorduk. Bir de aşırı kötü kokmuyor mu o şey?
Evet. Tüm ahırı temizliyorum. Herhangi bir sorun oluşturmuyor bende. Artık alıştım ama o şey çok kötü kokuyor.
Evet, aşırı kötü kokuyor. Benim de midem bulanıyor. Tezek gördüğü zaman dondurma yalar gibi yiyor. Yani böyle haftada mesela haftalık olarak uygulanan vitamin mineral takviyeleri var, haplar.
Evet ya.
Onlardan böyle düzenli olarak veriyoruz hani vitamin mineral eksikliği için. Bir sürü şey deniyoruz ama onun dışında yapacak hiçbir şeyimiz yok yani. <laughs> Hayvan bok seviyor arkadaşım, ne yapalım?
Bilmiyorum, bakacağız. Çok büyük bir problem gibi görünmüyor. Hatta şöyle bir şey olmuştu. Hatırlarsanız videoların birinde biz yerlerde diş bulmuştuk. Hatta ben bunu buzağlardan düştü diye düşünmüştüm. Çünkü çok küçük dişlerdi. Hani birisi çarptı, birbirlerine vurdular diye. Sonra internette araştırırken tam da böyle bir sorun bir üreticinin başına gelmiş. Yani hayvanın ağzından işkembesi akıyormuş. Altına da birisi şey yazmıştı. Eğer dişi kırıldıysa, herhangi bir diş problemi varsa bu olur 2-3 haftada geçer diye. Ben bir süre dişiyle alakalı olduğunu düşündüm. Hani o yüzden.
Ama meğersem o dişte kapak attı.
O dişler de daha sonra evet diğer kapak atan hayvanlarımızınmış. O bambaşka bir olaymış. Çünkü bir aydır devam ediyor. Bakalım bulacağız problemini. Çok büyük bir şey gibi görünmüyor. Yani hayvanın genel halini çok etkilemeyen bir durum.
Evet, iştahsızlığı yok, hiçbir şey yok yani onun dışında.
Aynen. Ama takılan şey şu, mesela yiyor ya proteine atıyorum işte karbonhidrat diyecek. Enerjiyi alıyor yediklerinden. Hani onları dolaşıma sokuyor mu, vücuduna yarıyor mu? Yoksa direkt işkembeden direkt geri mi geliyor? Boşa mı yiyor yani yediklerini? Bu kafama takılan bir şey.
Çok ilginç. Evet, çok doğru bir soru ama.
Evet, son sağılan arkadaşımız da gidiyor ve yemler geliyor arkadaşlar. Bak hepsi deli gibi yem bekliyor. Aslanlarım benim. Kaya, yüzümü kara çıkarma. Yapış yeme. Ha, şimdi az önceki arkadaş Asya mesela. Nerede? Asya? Asya'nın kolyesi kopmuş. Ben o yüzden tanıyamadım.
Hayır ya, ben çıkardım.
Ne zaman?
Şimdi.
Heh. Ben de diyorum ki bak ahırımdaki en ufak değişikliği de böyle fark ederim bu arada.
Belki benim boynumdaki sıkıyor.
<laughs> Duydunuz mu bilmiyorum. Şeydanur bu ağzından işkembe akıtmasını belki boğazındaki kolyesi sıkıyordur diye yorumlamış. Hadi kızım yürü. Mideyi boşalttın, şimdi biraz daha doldur hadi. Evet, diğer arkadaşlar da gelsin. Heh, gördünüz mü? Şovunu gördünüz mü Şeydanur'u?
Teknoloji. <laughs>
Astı oraya. Ya bunu böyle büyük çiftliklerde, büyük çiftlikleri görmüş, çalışmış, deneyimlemiş her kim varsa çok acıyordur bize ama. Yani şaşırdığınız şeye bak diye. Bak astı oraya. Ayşegül sen içtin ama değil mi?
Evet.
Evet, şimdi herkes yiyor. Ben yalnız geçen videoya koydum mu bilmiyorum. Karaca'nın arkasını çekmiştim, gelişimini. Galiba çekmedim, koymadım. Emin olamadım ama eğer koyduysam da affola. Şöyle hemen bir arkasına geçeceğim, bir şey göstereceğim. Dur Kaya, müsaade et. Yani gerçekten şu an çok güzel şekillenmeye başladı Karaca. Şöyle göstereyim. Tam bir Angus boğası vardır ya. Yani şu an 4 aylık falan. Bak arkaya bak. Aslanım oğlum benim. Maşallah sana. Şuraya bak. Bayılıyorum şu görüntüye. Tosunum benim. <laughs> Tosun. Evet. Hemen yanında Kaya var. Kaya şu an sütten kesildi. Aa, onu söylemedik. Geçen bir hafta oldu sütten kesildi. Şimdi tam o sütten kesildikten sonra böyle bir tüy yapıyor. Tüyleri mat görünüyor ya. Tam o evrede. Çünkü beslenme alışkanlığı değişti. Buna alışıyor tamamen. Onun dışında göstermem gereken bu arkadaşları aldık. Ayşegül. Hadi git, anne mama veriyor. Yapma yapma.
Bir günde kaç kova yem döküyoruz bunlara?
Şu an 3-4 kova yiyorlar. Yani 2 kilodan hesap edersen 2, 8 kilo döküyor olsan 7 tane hayvan var. Hayvan başı 1 kilodan biraz fazla sanırım yem yiyorlar.
Az mı?
Neyse, buna çok ishal diyemeyiz. Normaldir. Dışkı. Şimdi şuraları bir çek pas yapalım, temizleyelim. Bu arada telefonun yanında mı? Ay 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 ay. Gel gel gel.
O kadar yüzsüzsün ki.
Çıkar telefonunu. Çıkar telefonunu, göster bakalım. Oy ay ay ay.
Elimde görmüş olduğunuz bu telefon yaklaşık 4 senedir içerik ürettiğimiz, emektar, size bizi bu noktalara getiren bu telefon.
Ha evet. Teşekkür ederiz ona.
Doğru mu? Doğru mu?
Doğru.
Şimdi Necip'in telefonunu, benim telefonum kırıldığı için ben ona iPhone 16 Pro Max aldım. O da eski telefonunu bana verdi. Bir de çiçekli kılıf aldı.
Seninkisi daha havalı. Benimkisi düz beyaz.
Sonra diyor ki ama diyor senin kılıfın daha havalı diyor. Daha güzel oldu.
<laughs>
Beni çocuk kandırıyor. Çiçekli kılıf alıp kandırdın da beni.
Hani böyle küçükken çocukları işte daha fazla para verip büyük banknotu alırsın ya, kandırırsın böyle.
Bana öyle yaptın.
Aynı onun gibi. Ama bunun nedenini de söyledik yani. Şunu önce ben sana sormak isterim. Sen iyi bir telefon kullanıcısı mısın?
Evet.
Bence değilsin.
Ben bana Android telefon aldığım için daha önce kırdım onu.
Telefonu, bir telefonunu denize düşürmüş.
Bilerek.
Orada hani ben yoktum ama <laughs> evlendikten sonra bir telefon aldık. Onu da 10. günde arka kamerasını kırdı. Yani tuz buz oldu telefon.
Dandikti demek ki.
Neyse. Benim de ama bak o 5 senelik telefon gıcır gıcır. Yepis yeni. Ha öyle değil canım. O kadarcık olur. Ne samanlar ne balyalar taşıdım ben o telefonda. Sevgili telefonum, seni 2020 senesinde alırken işlerin buraya geleceğini hiç tahmin edememiştim. Seninle YouTube, Instagram, Facebook, TikTok yağmur yağıyor bu arada. Her yerde toplamda 400 bine yakın insana ulaştırdı bizi takipçi olarak. Gösterim olarak belki milyonlarca insanla görüştürdün bizi.
Milyonlarca.
Ben sana teşekkür ediyorum canım telefonum. <laughs> Ve uzun zamandır beklediğimiz yağmur biraz çiselemeye başladı. Süper oldu. Günlerce böyle kavruluyorduk. Hatta dün aşırı sıcaktı. Bugün böyle güzel bir yağmur ama inşallah biraz daha artar. Bu arada şuna okey misin Şeyda Nur?
Ne?
Hava bir gün çok sıcak olacak. 365 gün boyunca.
Hı hı.
Tercih eder misin? Bir gün güneşli, bir gün böyle kapalı.
Ederim. Bence her şey çok verimli olur.
Çözeceğiz biz bu işi. Yani neleri çözdük biz Şef hocam? Oo, nelerle savaştık. Bunu da çözeriz. Bana çok büyük bir şey gibi gelmedi, yine söylüyorum.
Çözülmezse de yapacak bir şey yok yani. İyi şeyler olduğu kadar böyle ara ara ufak sıkıntılar da oluyor. Çözebildiğimizi çözüyoruz, çözemediğimizi çözemiyoruz. Benim gerçekçilik seviyesi.
<laughs> Vay be.
Şaka mı?
Evet, bu ikili yine bir operasyonda.
Operation Makamentication.
Operasyonun ismi, elindeki aletleri göster. Konuşamamak. Şimdi buradaki civcivlerimiz vardı. Yavaş yavaş büyüdüler. Bence ferik oldu bunlar.
Evet, Ferikinyolar.
Onları şimdi kümese götüreceğiz. Şöyle çekeyim size.
Ben bunlara hiç bakmıyorum ha.
Bunlar çok güzel büyüyor. Bunlar benim kontrolümde. Yani şöyle gerçekten büyük büyük oldular. Hepsi renkli renkli, çok hoşuma gidiyor. Paçalar, arkada bir bu kadar daha tabii görünmeyenler var. Buraya sığmamaya başladılar. Ve çoğu böyle şeyli kafalı. Aa, şuna bak.
Ama dedim ya.
Şuna bak şuna.
Benim cırtak siyah nerede?
Bu bir tane oyuncuya benziyor ya. İşler güçlerde oynuyordu. Dur onu ben yan tarafa koyacağım. Çok güzel oldular.
Bu arada seni tebrik ediyorum. Çok güzel baktın. Şimdi sen bunun içine gir, yakala yakala ver.
Eyvah.
Aç şunu komple.
Evet, suluklar dışarı. Neco Baba içeri. Ay pardon. Ay.
Ay tavuğa bastın.
Bak benden kaçmıyorlar. Çünkü baba. Arkadaşlar. Aa bak o. Yaklaşsana. Tam gösterdiğim geldi. Paçaları gör. Şeklimizi gör. Bir de bizi beraber gör. Bir de onu tek gör. Bir de üçümüzü gör.
<laughs> Böyle gagalıyormuş.
Atla. Yat aşağı.
Hassas kalpler bunu izlemesin.
Evet. Bir şey olmaz. Sadece 45 saniye falan duracaklar burada.
Ulan atlıyorlar.
Şunu da alalım. Dışarıya.
Koç Bey çık. <laughs> Tavuk geldi sandım. Tutsana. Eldiven taksaydın. Bu bir bahane değil.
Aa, buna da çekebilir miyiz? Kapkara çok hoşuma gitti. Paçalı maçalı. Bunların büyüklüklerini çok merak ediyorum.
Hepsi horoz ama.
Evet, şimdi yavaş yavaş beşerli altışarlı getiriyoruz. Haydi bakalım yeni yuvanıza. Burası neresi? Ördeklerin oradaki bu kümese geldiler. Ve daha önce getirdiğimiz mast ve çinkazlarımız oradalar. Ördeğin altından çıkan yavrular da burada.
Evet, sen anlat Cem ne yapacağımızı.
Ben bilmiyorum.
Tahmin et.
Yani ördek havuzuna pompa koyacağız.
Bana bak, buraya bak. Evet.
Ve onu pompalayacağız.
Niye?
Çünkü kötü duruyor ve suyu azalmış.
Evet, pislendiği için temizleyeceğiz. Görüyorsunuz bayağı oldu temizlemeyeli. Normalde böyle 6 ayda bir falan boşaltıyorduk ama fırsat olmadı. Bir de abim böyle yeni bir alet almış.
Şimdi şöyle yapacağız. Ben şuraya uzanacağım. Siz bana vereceksiniz onu.
Bayağı güzel bir şey.
Ben buraya düşersem bu benim sonum olur.
Aman dikkat.
Vay.
Ver bana makineyi.
Makine ama fişi gelmesin.
Tamam, tutabiliriz.
Fişi Arda'ya ver Şefo, sen de.
İşi bana verin.
Şeyde öyle yazıyor. Suyun içindeyken çalıştırın diyor.
Tamam.
Yere de değmesi gerekiyormuş.
Tamam, bir saniye Arda takma o zaman.
Takma.
Alayım. Bunun içeri girmesinde herhangi bir problem yok.
Ağır.
Hayır yok. Tamamen yere değmesi gerekiyormuş.
Kabloda da sıkıntı yok.
Kabloda sıkıntı yok. 7 metre derinlikten azdır değil mi burası?
Ne?
7 metre. Maksimum 7 metre derinliğe atabilirsin diyor.
Az. Az az.
7'den değil. Lan havuz 2 metre.
Necip buraya düşersen var ya seni hayatta ev almam. Düz durması gerekiyor.
Öyle alma.
Şu ortaya niye koymuyorsun?
Niye acaba? Niye? Şimdi Arda bir tak bakalım. Atıyor mu?
Oo. Evet. Biz bu zamana kadar var ya küçücük hortumla ne uğraşmışız.
Şuradan çıkışı göstereyim. Zoom yapsana Cem.
Tamam bir dakika, çok fazla. Heh tamam.
Pardon.
Düştü.
Düşürdüm.
Girmesi gerekmiyor mu derinde?
Tamamen girince bu havada kalıyor işte. Sen kaldırsana, göster Cem'e.
Tamam çektim.
Bakalım kaç saat sonra boşalacak. Devamını çekeriz.
Bu makine de çok iyiymiş ya.
Ve temizlik bitti. Doldurmaya başladık.
Evet, çok hızlı oldu ya. Makine çok iyiydi.
Evet.
Bir de iki tane daha makinemiz vardı. Onlar da çok iyi çalıştılar. <laughs>
Merhabalar. Merhaba.
Bu çocuk sürekli merhaba diyor videolarda.
Her videoda bilerek yapıyor.
Biliyorum.
Valla 4 kişi birleşince,
Merhabalar.
4 kişi çalışınca çok hızlı bitirdik.
Merhabalar.
<laughs> 4 kişi çalışınca çok hızlı bitirdik. Yaklaşık bir saat içerisinde temizledik. Şimdi de doldurmaya başladık. Sabaha ördeklerimize temiz bir havuz bekliyor olacak.
Evet.
Bir de böyle havalı dolduruyoruz, daha güzel oluyor.
Bunu daha önce paylaşmıştık zaten sizinle diye biliyorum kanalda.
Evet.
Şu an böyle yavaş yavaş, acelemiz yok, dolacak. Şöyle temizlenmiş hali.
Çok güzel görünmüyor mu ya?
Siz niye zorla <laughs> orada silah zoruyla tutuyoruz gibi duruyor?
Evet, şimdi makineyi de temiz bırakmak lazım. Tabii kaldıralım. Yıkın arkadaşlar.
Yıkın.
Bakayım Cemo.
Oha ne çabuk yıkıyor. Neyse.
<laughs> Şu malına bakıyorsun ha. Bir de buradaki malına bak.
Vallahi.
Merhaba. Evet, şimdi dün temizlediğimiz havuzun son hali. Biraz daha dolacak. Bugün de dolduracağız. Bak şimdi geliyorlar temiz suya. Ben şöyle bir eğileyim bakayım. Neyse şöyle göstereyim. Alttaki taşlar falan görünüyor gördüğünüz gibi. <laughs> Zorla soktun ha.
Hayır, kirli sanıyorlardı belki. Hemen çamur ettiniz. Çıkın bakayım dışarı.
<laughs> Çık dışarı, çık.
<laughs> Kirlileri çıkartırım. İşte birbirinden o kadar farklı karakterdeki iki insan.
Niye?
<laughs> Kombinlerden belli değil mi? Sıkıcı biri, eğlenceli biri.
Şimdi çarşıya gideceğiz. Siparişlerimiz var, onları dağıtacağız. Yaz, kış, Neşe Çiftliği'nde fark etmiyor. Evet, bu videoda Asya'nın başına gelenleri anlattık size. Burada tabii ki son kararı verecek olan veteriner hekimlerimizdir. Biz sadece size anlatmaktaki ve bu hikayeyi anlatmaktaki sebebimiz şuydu. Başına böyle bir durum gelen var mı ve nasıl bir yol aldınız? Ya da bundan sonra başına böyle şey gelecekler olan varsa da bizim videomuzdan referans alarak bir...
Gelin. Türkçe ve <laughs> gelecekleri olan varsa.
Olmadı mı?
Hayır.
İleride de başına böyle bir şey birisinin gelirse <laughs> bu videoyu izleyip referans alsın.
Evet. What if?
Aynen.
Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Evet, bay bay.
Bye.